Selamun aleyküm, hayırlı akşamlar. Bugün Koç Oto Design'dayız. Aracımız Renault Fluence diyorum, Renault Symbol'ün emniyet kemerleri toplamıyordu. Yani kemeri çekiyorsunuz, salık kalıyor. Kemer kendini toplamıyordu. Şimdi ee, Berat'ın yanına geldik. Berat'a söyledim. Berat daha önceden biz bunları çok yaptık dedi. Bunun sebebi emniyet kemerlerini çıkartıp yerinden koltuğun arkasından takılıyor ve uzun süreler o şekilde kalıyor. Kemer e, kendine iz yapıyor, yer yapıyor ve toplayamıyor. Diğer yandan da önden mesela bu kemeri taktığında adam önden getiriyor, takıyor. Kemer oraya bağlı, ötmesin diye oraya bağlıyor. Bir de o şekilde de üstüne oturuyor. Üstüne oturunca kemerin tokasının takıldığı noktada, yani şuraya takılan noktada, şurada bulayım o tokayı. Şurada kemer şöyle katlanıyor. Oturunca. Şöyle katlanıyor. Bu böyle bekleye bekleye burada yer ediyor. Çekerken de bu zamanla zorluyor. Ondan sonra salık bekliyor. Peki Berat Ustacığım, kaçma.
Yok abi, ön taraf söküyor.
Berat Ustacığım, bunu düzeltmek için ne yapmamız gerekiyor? Söktükten sonra
Abi kemerlerimizi güzelce sökeceğiz. Söktükten sonra önce sıcak suyla üzerindeki e, tozu, kiri, pisliği atacağız. Ondan sonra kemerlerimizin çarklarını tekrardan yağlayıp yan mekanizmalarını arasını az bir şey açıp yağlayacağız.
temizleyeceğiz, yağlayacağız.
Yağlayacağız, sonra tekrardan yerine oturtacağız. Ve bundan sonraki kullanacak kişiye de uyaracağız. Kemerler takılı bir vaziyetteyken aracı kullanmayacak da normal olması gereken gibi kemer burada duracak. Kendisi bindikten sonra kemerini takacak. İndikten sonra da geri çıkartacak abi.
Kemer hep burada dura dura bozuluyor diyorsun şeyi.
Tabii kemer kayışları da sertleşiyor. Güneşte o şekilde dura dura böyle e, taş gibi bir hale geliyor. O yüzden çarkımıza doğru düzgün sarmıyor kemeri.
Toplayamıyor.
Evet abi.
Anladım. Bu sıcak suyla ıslatıldığında yumuşayacak mı?
Kemerlerimiz yumuşayacak ve e, biraz da ona temizlik ilacı katacağız. Sonra üzerindeki kiri de almış olacağız.
Eski haline gelir diyorsun.
Eski haline yüzde doksan geliyor abi. yüzde yüz olması için çarkların değişmesi gerekiyor. Emniyet kemer mekanizmasının.
Peki, anladım, anladım. Tamam, teşekkür ediyoruz. Sağ olasın.
Rica ederim abi.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar. Hemen bir iki gün yoğunluğu atalım.
Şimdi normalde bu kemerlerin sökülüp yapılması gerekiyor. Fakat işimiz çok acele olduğu için gecenin bu vaktinde Berat'la tuttuk burada. Hızlı bir şekilde sökmeden üzerinde su dökerek temizlemeye çalışıyoruz. Normalde sökülmesi lazım değil mi?
Evet abi, normalde sökülmesi lazım. Sıcak suyla bir on on beş dakika bekletmemiz lazım.
Bak nasıl şey yaptı, gördün mü? Kendine geldi.
Hiç çekmiyordu ya. Kemeri çıkartıyorsun, çıkarttığın yerde kalıyordu.
Gayet çok iyi şu an. Biraz böyle bekleyecek. Sonra V D kırk sıvı gres yan mekanizmalara
Peki şöyle, ee, şunun katlanan, bozulan yerlerini şuralara dökmemiz gerekmeyecek mi?
dökeceğiz. Dökeceğim, sonra be-, bezle, bezle sileceğim.
Sıcak suyla yumuşasın. Bezle sileceğiz.
Şu yanlarda mekanizma var ya abi.
Evet.
Burada da mekanizma var bu iki yan kapakta da. Bu kapakları da buralardan açıp onların içine de e, V D kırk ve sıvı gres yapacağım.
Çok güzel.
Şu ortadaki mekanizmanın dönmesini sağlayan şey.
Peki akıllı vida atacağız mı?
Yan çarklarda. Kesinlikle akıllıydı olmaz. Evet, şimdi biraz daha su. Kendine geliyor. Sonra çekeriz.
Devamı işte ıslatacağız, yağlayacağız. Yani sildikten sonra yağlayacağız. Devamı artık videoyu kapatıyoruz çünkü benim gitmem gerekiyor. Görüşürüz. Size kolay gelsin. İban'ı unutma. Hadi iyi geceler.